Semra'nın mutfağından herkese selam, saygılar. Bugün menümüzde ne var? Et sarma yaptım. Minik minik. Şimdi onu pişirmek için tenceremize döküyorum. Tuzu çok az olduğu için birazcık tuz ilave ediyorum. Birazcık hakiki zeytinyağı. Şöyle 2 su bardağıyla birazcık pişmek için ocağımıza alıyorum. Etli sarmamız ocağa koymak üzere. Önce küçük bir kapak, sonra ikinci kapağımızı kapatıyorum ve ocağımıza alıyorum. Daha sonra sos yapacağım, üzerine dökeceğim.
Defne gelmez. Demiş niye evleniyorsun abi? O da demiş ki amcama demiş. Ben demiş ya babama diyemiyorum. Benim bir konuştuğum bayan var ama çok tekin değil. Babama diyemiyorum. O da demiş ki ben köye ekmek niye gideceğim? Geldikten sonra amcamla konuşalım. Belki amcam rahat olur. Hani.
Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Mezarda, ah ile zarda.
Yeterli mi suyu?
Ölmek istiyorum
Koyayım birazcık daha suyundan.
Koy koy.
bir an
Banalım ekmeğimizi.
bağlansa da.
Etli sarma zaten sulu olur biliyorsunuz.
Ölmek istiyorum
Çok güzel oldu. Şimdi
bir an bağlarda, arama cennet cennet kiralansa da.
yoğurdumuzu,
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Vay. Hı.
Karardıkça baktım.
Ne gülüyorum be?
Çok kaydeli. <laughs> Kaydeli gidiyor da ona gülüyor.
Açtı Cumhurbaşkanı.
Gazi Mustafa Kemal'in mücadelesini bilmeyen, tarih şuuru olmayan, Cumhuriyet'in niçin kurulduğunu anlamayan birileri farklı niyetler arasa da biz dün sadece